Kardeş merhaba kardeş.
Merhaba, merhaba.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Gel fındık yiyorum gel.
Ne? Fındık mı yiyorsun?
Fındık yiyorum gel.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ya beni şaşırtma, gerçekten fındık mı yiyorsun?
Gel gel gel.
Vallahi bravo.
Fındık diyarında fındık yiyorum gel.
Arkadaşlar şu anda şaşkınlık içerisindeyim. Her zamanki gibi ben Mehmet Yaşar. iki Kasım iki bin yirmi dört günlerden cumartesi İskele turu için ben şöyle bir tur atmaya geldiğim bir noktada bu beyefendiyi gördüm. Ne yapıyorsun dedim kardeş orada. Dedi ki fındık yiyorum. İnanamadım. İnanamadım ama bir taraftan da bir taraftan da bir fındık bu kadar mı lezzetli yenilir?
Çok lezzetli. Buyurun.
Bu kadar mı güzel yenir? Şöyle şu manzara eşliğinde fındık yiyor, gel buyur dedi. Valla taşla birlikte fındığımızı kırıyor. Ben bu arada dişim yapıldığı için ancak salıdan sonra yiyebileceğim. Seni tanıyalım ya, sen kimsin, nesin, ne değilsin? Burada gerçekten birçoğumuzun yapmadığı şekilde bırakın e, Giresun'un Bulancak'ın, Türkiye'nin milli ürünü olan fındığın bu denli lezzetli yenmesine hayranlık kaldım.
Evet.
Seni tanıyalım biraz.
Tabii. Benim ismim Aşkın Alaftargil.
Evet.
Erzurumluyum. Buraya hem gezi olarak hem de iş icabı olarak geldim.
Geldim.
Buraları da gerek Giresun, gerek Bulancak bu çevrelerin harika bir olarak diyarını biliyorum. Bunu da gezdim. Balık yemeyi düşündüm ilk önce. Ama balıktan ziyade Giresun'un fındığı daha meşhur. Ama fındığı var ama fındığı nerede yersin? Bunu bir kere bilmek lazım. Fındık kafelerde yiyilmiyor sadece.
Oo, harika. Evet.
Fındık taşından kırarak, taşın üzerinde oturarak, denize bakarak, suyun sesini duyarak yiyilmesi lazım.
Ve böyle bir manzara. Evet. Duyarak. Ya ben boşuna söylemedim.
Bunu bir Erzurumlu olarak ben hissettim, anladım ve bu şekilde de uyguluyorum.
Evet. Evet. Ee, Aşkın'dı değil mi?
Tavsiye ederim. Evet efendim.
Aşkın abi şu anda yediği fındığa bakıyorum. Rahat elli iki elli üç randuman iri fındık, güzel fındık.
Evet.
Tebrik ederim. Ve gerçekten bir Bulancaklı olarak bir fındık ancak bu kadar lezzetli, güzel yenilir. Biz burada zamanında biraz daha gerideydi bu yol yapılmadan önce. Biz bu kayaların üstünde o tenekelerde denizde çıkan midyeleri, o e, alalak mı deniyor tahtalara? Buradan topluyoruz.
Evet.
Onlarla birlikte pişirip yiyen nesilleriz. Ama sen bugün yıl iki bin yirmi dört yirmi beşe az bir zaman kala milli ürünümüzü böylesi bir taş kıracakla birlikte kırıp orijinal bir şekilde ezmeden yiyorsun.
Orijinal. Orijinal.
Ben sadece seni takdir ediyorum.
Evet. Bizler, müsaade ederseniz şunu ifade edeyim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Erzurum gerek cağ kebabıyla gerek Palandöken'in kayağıyla meşhurdur.
Evet. Evet.
Ama biz memleketimizi seviyor ve biliyoruz.
Evet.
Bildiğimiz için de her bölgede ayrı ayrı değerlerini taşıyarak yaşatmaya çalışıyoruz.
Mü- mükemmel.
Olayımız budur.
Müthişsin.
Gençliğe de bunu söylüyorum.
Evet.
Bilin, bu memleketin değerini de anlayın.
Ve ürünlerimize sahip çıkalım.
Sahip çıkalım.
Sahip çıkalım.
Sadece kafelerde çay içmek değil, şu gördüğünüz kulağınıza küpe olsun.
Otantik böyle otantik.
Bu değil dünya.
Evet.
Dünya bu.
Evet.
Dünya bu.
Evet.
Orijinal bu.
Evet.
Orijinal bozulmaz.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Valla ben Bulancak Haber olarak doğaçlama haberlerimi yaparken böylesi spontane gelişen bir durum karşısında ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Şu anda bir kızımız da Erzurum'da okulu, okuyor.
Öyle mi? Çok iyi.
Kızımız da sizlere emanet. Sizin de buradaki dostlarınız bize emanet.
Tabii ne demek? Baş üstüne.
Bizim başımız üstüne. Sizi yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum.
Başınız varsın. Ben de teşekkür ederim.
Böylesi bir güzelliği ve ben günlük turumu yine o geldiğim gibi gidişatla birlikte beyefendi kardeşle beni çekerekten <laughs> güzel bir anı bırakacağımızı umut ediyorum. Ama şunu da söyleyelim. Hele kardeş dost musan, dolu musan, baş mısan, ayakların yanbası, yoksa sen sarhoş musan, yaşa var ol.
Boş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basık, yoksa sen sarhoş musan? <laughs>
Yalnız bu arada ben şu mikrofonu alayım, yanlışlıkla bir ses çıkmasın düşüncesiyle. Evet, bir canlı yayın, bir dış mekan çekimimizi sizin de gördüğünüz üzere, üzere böyle Dadaş'la birlikte hareket ettik.
Bir zamanlar e, hatırlarsınız Acun Bey de böyleydi.
<laughs>
Erzurum'da Acun Bey de böyleydi. Ona da selam söylüyorum buradan.
Erzurumluydu değil mi ki?
Erzurumluydu tabii.
Oo, buradan da Acun Bey'e selamlar, saygılar diliyoruz.
Kendisi Erzurumlu. Çok çok selam söylüyorum. Tabii. Tabii.
Hoşça kal, dostça kal, dadaşım benim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şu fındığı bırak da şöyle esaslı bir vuralım, hareket edelim.
Buyurun. Buyurun. <laughs> Hadi.
Allah'a ısmarladık kardeş.
Teşekkür ederim.
Evet, sizin de gördüğünüz üzere bir dış mekan çekimimizi böyle otantik bir ortamda yaptık. Aşkın Bey'e yine sevgilerimizi ileterek ve ben her gün, yok yok kalsın, ben yine geleceğim. Ee, ne diyorduk? Günlük rutin. İskele sancak, burası Bulancak. Hemen girişinde de o tarihi iskelenin tarihçesini anlatan yazısıyla birlikte okumanızı. Aşkın Bey, iskelenin bir hikayesi var. Bu yazıyı da mutlaka okuyun. Erzurum'a gidince dadaşlara anlatın. Nasıl bir yerde muazzam bir şekilde sunum yaptığını. Aşkın Bey'i geçtikten sonra elle salladığımda kapatırsan çok sevinirim kardeşim diyerek ben de günlük rutin gezimi bu şekilde tamamlıyorum. Afiyet olsun. Fındığımıza verdiğin değer için Allah'a ısmarladık. Hoşça kal.